Pandemi süreciyle beraber yeteneğin dönüşümü de ivme kazanmış durumda. Ve bununla birlikte bazı temel yetkinlik ve değerleri Bir Gün C E O programında başından beri vurgu yapıyoruz. Stratejik analitik bakış açısı, etik değerlerle iş yapma, duygusal zeka ile işbirliği ortamı yaratabilme, tutku ile severek üretken olacağı alanları yaratma ve olumlu tavır tutum ile çözüme yönelik ek sorumluluk alma gibi. Programa dahil olan gençler nezdinde de bir soru sormak istiyoruz. Çünkü bu dönemde mezun olup iş hayatına ama profesyonel, ama girişimci olarak katılacak genç arkadaşlarımızda değişim dönüşüm ortamının yarattığı bir kafa karışıklığı mevcut. Bu noktada sizin yeni nesil yeteneklerden beklentileriniz nelerdir?
Bu, bu, bu periyot, bu yeni iş hayatına atılacak arkadaşlar için aslında çok büyük fırsatlar içeriyor bence. E, çünkü e, kendileri zaten e, dijital bir mindsetle e, geldiler ve iş hayatı şu anda bu dijital mindset'i arıyor. E, o yüzden de bence ciddi fırsatlar var. Bu ortam onlara ciddi fırsatlar sağladı. E, ama en önemli olması gereken şey tabii ki çok çevik olmaları lazım, agile olmaları lazım. E, esnek çözümler üretebiliyor olmaları lazım her şeyden önce. E, ve e, bulundukları ortama çabuk adapte olurken aynı zamanda e, empati de kurmaları gerekiyor ve karşısındakini anlamaları lazım. E, bu e, kendi işinde yaparsa, yapsa bile, profesyonel bile olsa e, çözüm üretebilmek için e, gerekli ön şart e, empati. E, bu nedenle ben e, şanslı olduklarını ve çok fırsat olduğunu düşünüyorum.